Biz de pide zarrafıyız. Bu da altın abi. Benim altınım bu. Her şeyden değerli. Fatih'ciğim hamurumuz olsun, malzememiz olsun. Her yerde pide yaparız. Şu an zaten doğayla iç içe beraberiz. Hamur içine işledi bak abi. Tel tel dökülür birazdan. Tayini çıkaralım, kıymaları atalım. Hadi. Hatta şöyle tabakta göstereyim Fatih'ciğim ben sana. Hemen şurada tezgahta keselim abi. Bak şimdi diyeceğim ya sana tel tel. Bak şu kesilirken bak zaten bak dökülmeye başladı. Biz bunu baklava dilimi keseriz. Bak abi ya. Keserken dökülüyor ya. Dükkana bu fırına mı koysak? Abi balımızı da döküyoruz abi. Şelale. Birazdan göveç şelalesi. Bu bal şelalesi.